Bu nedir hocam?
Oğlunuzun matematik sınav kağıdı.
Matematik dersinde resim mi öğretiyorsunuz?
Hayır, oğlunuz kendi çiziyor.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Ben de hep Osmanlı padişahlarını çizerdim. Ama tarih sınavlarında. Ayrıca Muhittin kadar da becerikli değildim.
Aynen aynen, çok şakacısınız. En büyük şakanız da oğlunuz Muhittin. Karınızla el ele verip insanlığa çok büyük bir şaka yapmışsınız. Şaka gibi yemin ederim. Şaka gibi çocuk. Bazen sınıfta öyle hareketler yapıyor ki birileri bana kamera şakası falan yapıyor zannedip sınıfın içinde kamera arıyorum.
Hocam kusura bakmayın ama benim aklım sınav kağıdında kaldı. Acaba Muhittin'e bu sınavdan kaç puan verdiniz?
Matematik sınav kağıdına soruları cevaplamak yerine resim yapan birisine kaç puan verilmesi gerekiyorsa o kadar puan verdim. Kusura bakmayın ama çocuğunuz sınıfta kalacak. 8 olur 9 olur. Dana büyür öküz olur. Kenger otu sakız olur ama bu sizin oğlunuz hayatta adam olmaz.
Peki sınıfta kalırsa tekrar siz mi gireceksiniz derslerine?
Hayır, o üçü tekrar ederken ben arkadaşlarıyla 4'e başlayacağım.
İyi. Gideyim de oğlumla konuşayım. Senin gibi bir dangalakla 2 sene kaybedeceğine bir sene tekrar etsin daha iyi. Ne dedi öğretmen baba? Çizdiğim resmi öğretmen bayılmış. İstedim kağıdı vermedi. Neymiş? Götürüp odasına çerçeveletip asacak mıymış ne? Kızmamış mı yani? Neden o kadar bağırmış o zaman? Oğlum sana bağırmamış ki o. Diğer çocuklara kızmış. Sırf matematik sınavı diye herkes kağıdı toplamayla, çıkarmayla, çarpmayla doldurmuş. Ben de olsam ben de kızarım. Hem bu arada sana bir sürprizim var. Geçen gün öğretmenler sırf senin öğretmenin olabilmek için kendi aralarında çekiliş yapmışlar biliyor musun? Alt sınıfa giden bir öğretmen kazanmış. Bu sene de 3. sınıfa gideceksin. Yine mi 3'e gideceğim ya? Ya oğlum çekilişi ya 1. sınıfları okutan bir öğretmen kazansaydı işte o zaman tamamıyla yanmıştık.